Merhabalar, Nuray Aydın ben. Bugün sizlerle Denizli doğal doğumu, deniz doğal doğumun önemini, hazırlık eğitimlerini tekrar paylaşmak istiyorum. Çünkü önemli bir iş yaptığımızı düşünüyorum bu konuda. Neden? Çünkü doğuma hazırlık eğitimleri, emzirme eğitimleri bir sistem işi şu anda. Yani ne demek bu? Hani biz kadın doğumcular, muayenehanesi olan hekimler veya özel hastanede çalışan hekimler veya devlet hastanesinde olan kadın doğumcular bu işle eğer uğraşmak istiyorsak, yani biz bir doğum öncesi hazırlık eğitimi yapmak istiyorsak, emzirme danışmanlığı yapmak istiyorsak, gebelerimize bu konuda bilgi vermek istiyorsak, öncelikle bakanlığın bizlere önerdiği yönergelerle hareket etmek zorundayız. Ve aynı zamanda bu iş içinde kendi muayenehanelerimizde veya özel hastanelerde bir yer temini olması gerekiyor öncelikle. Yani bu alanın belli bir metrekareyle olan bir alanı, bu konuda yetkili bir ebenin olması ve yetkili bir kadın doğumcunun olması, bir de bir alan seçilmesi gerekiyor. Biz bunları, ben 7 senedir mesela bu doğum öncesi hazırlık eğitimleriyle uğraşıyorum. Ve şunu kesinlikle söyleyebilirim ki biz bunu ruhsatlandırırken, yani bu ruhsatı alırken bakanlık bünyesinde Sağlık Müdürlüğü'nün bizlere verdiği yönergelere göre yaptık ve 6 ayda bir bu şekilde denetleniyoruz. Yani bir ebemin bu konuda yetkili olması, doğum öncesi hazırlık eğitimlerini verebilmesi, emzirme danışmanlığının olması gerekiyor. Aynı zamanda da doktorun da bu konuda yetkili olması ve doktorun da aldığı bu eğitimler doğrultusunda veya verdiği bu eğitimler doğrultusunda doğumuna da bu şekilde yönlendirmesi lazım. Peki biz bunu, hani Türkiye'de bu şekilde çalışan kurumlar var mı aslında bunlara baktığımız zaman? Evet var ama o kadar az ki. O konuda ben çünkü ruhsatlandırırken mesela özel hastanelerin bu konuda özel odalarının olması gerekiyor. Muayenehanesi olan hekimlerin de bu şekilde ruhsatlandırılmış bir mekan olması gerekiyor. Peki Türkiye'de bu şekilde çalışan aslında ne kadar kurum var, ne kadar yer var? İnanın parmağımız kadar sayılı. Bunu anlıyorum. Çünkü bana o kadar çok bu konuda referans gösterip benden destek almak isteyen hekim arkadaşlarımız var ki, işte Nuray Hanım siz nasıl yapıyorsunuz? Nasıl ruhsatınız var mı? Kim denetliyor sizi? Nasıl bu eğitimleri veriyorsunuz? Hani bu konuda ben gerçekten çok yönerge alıyorum, çok öneri alıyorum, çok danışmanlık hizmeti de veriyorum. Ve bu işi profesyonelce yaptığımı düşünüyorum. Ve yaptığımdan da eminim. Bu şekilde de Deniz Doğal Doğum'un zaten biliyorsunuz tanınmışlığı var. Bu konuda ekip işi olması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu eğitimleri peki hani kimler verebilir dediğim gibi?
Birincisi kadın doğum uzmanı çok rahat verebilir. Ki ben veriyorum biliyorsunuz. Çünkü ben aynı zamanda bir doğum öncesi hazırlık eğitmeniyim. Başka kim verebilir? Ebe verebilir, hemşire verebilir veya ebe hemşire dediğimiz kişiler. Ve bu kişiler aynı zamanda doğumlarda da birebir destek olabilir. Yani bakanlık diyor ki eğer bu eğitimleri yapmak istiyorsanız diyor muhakkak ebe olması gerekiyor veya doktorun da bu konuda bu eğitimleri almış olması gerekiyor. Ve bu işi biz bu şekilde yapıyoruz. Peki nasıl yapılıyor piyasada? Neler var bu konuda mesela? Eğitimleri kimler verebiliyor? Gördüğümüz kadarıyla işte ebeler de bu eğitimleri yapıyor ama maalesef hiçbiri doktorun imzasıyla yapmıyor. Yani bakanlık diyor ki bize doktor imzası, yani doktorun denetiminde olması gerekiyor bu eğitimlerin. Ebe verebilir eğitimi ama doktorun imzası ve bu konuda tahsis edilmiş yer olması gerekiyor. Ve inanın Türkiye'de bu eğitimleri verecek olan kurumlardan bir tanesi biziz ve bu işi yapan bir elin parmağı kadar o kadar az ki. Çoğu dediğim gibi resmi olmayan yolla yapıyor. Yani yeri olmayan, denetime tabi tutulmayan bir tarzı yapıyorlar. Ama ben böyle bir tarzı hiçbir zaman tercih etmedim. Her şeyin resmi olmasını, denetlenmemizi, ebelerin bu konuda yetkili olmasını tercih ettim. Ebenin de aynı zamanda doğum öncesi hazırlık eğitmeni, işte emzirme danışmanlığını almış olması gerekiyor. Yani bu bir ekip işi. Ve bu eğitimi aldıktan sonra ne oluyor? Doktor ve ebesi aynı görüşte olduğu için doğumlar da ne oluyor? Daha çok normal doğum, daha aktif doğumlar, daha güzel doğumlar, daha az epizyosuz doğumlar ve sezaryen oranları da gerçekten azalıyor. Peki doğum öncesi hazırlık eğitimleri size ne getiriyor? Ne yapıyor doğum öncesi hazırlık eğitimleri? Ne avantajı var? Eğitim alanını almayan veya böyle bir eğitimin size getirdiği ne? Neler konuşuyoruz biz doğum öncesi hazırlık eğitimlerinde? Aslında konuştuğumuz şey şu. Doğumun bir kere hani anne babaya aslında doğuma hazırlık, ebeveynliğe hazırlık, anne baba olmaya hazırlık, çocuğuyla bağ kurma, annenin doğuma nasıl hazırlanması gerektiğini, doğumda neler oluyor, baba ne yapıyor doğumda, babanın doğumdaki rolü, anneyi psikolojik olarak doğuma hazırlama, doğum eylemi başladığı zaman doğumda ne yapıyoruz biz hastanede? Neler yapıyoruz, size ne hizmetler sunuyoruz? Bunların hepsini tek tek işte aktif pozisyonlar, nefes alıp vermeler, gevşemeler, birebir ebe desteğimiz. En kıymetlimizden bir tanesi bence doğumdaki birebir ebe desteği. Yani sizin burada gördüğünüz ebeyle, eğitim aldığınız ebeyle aynı şekilde doğuma girebilmek. Ebenin ne vazifesi var aynı zamanda? Dulalık dediğimiz, yani doğum destekçiliği görevi de var. Hem muayene edebilir hem de size doğum destekçiliği yapabilir. Peki doktor da bu görüşte olunca ne oluyor? O zaman dediğim gibi daha az müdahalesiz, yani müdahale edilmeden daha aktif pozisyonda, daha doğal ortamda, daha bir ev doğumu gibi doğumlarımıza hastanelerde şahitlik etmiş oluyoruz. Ve daha az kesili veya hiç kesisiz doğumlar, Bebekle annenin buluştuğu doğumlar, hani buradaki ten tene temastan bahsediyoruz size. Doğum sonrası anneyle bebeğin kavuştuğu, uzun süre kaldığı, kordonun geç kesildiği ve emzirmenin de sağlandığı. Yani doğumdan sonra ebenin orada kalması 1-2 saat ilk buluşma ve ilk emzirmeyi sağlıyoruz. Başka ne yapıyoruz arkasından? Dediğim gibi evde buluşma tekrar. Yani ebemiz aynı zamanda eve gidip doğum sonrası desteğe ihtiyacı varsa, emzirmede sıkıntısı varsa, dikişinde problemleri varsa, yani bir lohusa annenin tekrar doğum sonrası ev ziyaretiyle annenin durumunu bir gözden geçirme, bebeğin durumunu bir gözden geçirme, emzirmedeki sıkıntılar, genel durumdaki doğum sonrası olan durumu tekrar değerlendirme yapılıyor. Ve gerçekten bunlar bizim en kıymetlilerimiz. Biz doğum öncesi hazırlık eğitimlerinde sizlere hareket edin demiyoruz. Fiziksel aktivite vermiyoruz. Doğumun fizyolojisini, doğumun felsefesini hep beraber sizlerle beraber konuşuyoruz. Ve bu eğitimler ne kadar sürüyor? 2 gün süren bir eğitim. Bazen 4 güne de yayabiliyoruz. Ve arkadan da ne yapıyoruz? Emzirme desteği, bebek bakımı, bunları da sunuyoruz. Yani bu da önemli çünkü. Hem emzirme hem bebek bakımı. İşte ben bebeğimin tırnağını nasıl keseceğim? Bebeğimin ilk bakımı nasıl yapabilirim? Nasıl alt değiştirebilirim? Bebek ne ister? Yani bunları tek tek sizlerle burada toplam 3 güne varan bir eğitimle konuşuyoruz. Peki eğitim aldıktan sonra ne yapıyoruz? Yine bizlere geldikçe normal kontrollerinizde aklınıza kalan sorular, doğumda istekleriniz, tercihleriniz bakın. Bunların hepsini yine bizlere geldikçe konuşuyoruz. Aynı zamanda ebemizle konuşuyor, aynı zamanda ben de konuşuyorum. Ve doğum anı geldiği zaman da hiçbir tereddüt olmadan rahatlıkla o korkularınızdan aşmış, kendinizi daha rahat bir şekilde bizlere teslim ediyorsunuz. Ve doğum da bu şekilde korku olmayınca ne oluyor? Daha rahatlamış anne, daha gevşemiş anne kendilerine doğumda ne bekleniyor, neler yapılıyor? Yani rahat bir şekilde çiftimiz gelip doğum eylemi boyunca, doğum süresi boyunca daha güvenli bir ortamda doğumlarını gerçekleştiriyorlar. O yüzden sizlere benim bir kadın doğum uzmanı olarak tavsiyem, eğer böyle bir hazırlık eğitimi düşünüyorsanız, özellikle ilk doğumlarda veya daha önceki travmatik doğumlarınızda muhakkak bu eğitim sertifikasını alan, ister ebe olsun, ister doktor olsun, böyle bir eğitim merkeziyle tanışmanız gerekiyor. Alacağınız online eğitimlerde veya verilecek olan eğitimlerde muhakkak kişilerin sertifikalarını, belgelerini, kimliklerini sorgulamanız çok çok değerli. Çünkü Sorgulanmayan, denetimlenmeyen bu eğitimler sonra sizlere yanlış bilgilendirmeyle daha travmatik doğumlara sebebiyet verilebilir. Yani eğitimdeki en önemli kısım ebe ve doktorun da dediğim gibi bu konuda aynı görüşte olması. Doktor da bu eğitimi verebilir, ebe de verebilir. Ama denetim kimde? Doktorda. Ebeyi denetleyecek olan kişi de biziz ve biz bunu Sağlık Bakanlığı'nın ve Sağlık Müdürlüğü'nün denetiminde yapıyoruz. Teşekkür ediyorum tekrar. Hepinize keyifli doğumlar.